Selamünaleyküm. Bu videoda haftalık cami temizliğinin sınırları hakkında bilgi vermek istiyoruz. Caminin sınırı, bir kişi camiye gelmeye niyetlendiği zaman onun geçtiği yoldan bizim temizliğimiz başlar. Yani caminin önünden başlar. Şu gördüğünüz alanı böyle haftalık, bazen iki haftalık bir temizlik gerekiyor. Özellikle köylerde bazen hayvanlar pisleyebiliyor veya ağaç yaprakları toplanabiliyor. Toz toprak birikebiliyor. Ondan sonra caminin girişi önemli. Zaman zaman buraya su tutmanız gerekebilir. Özellikle toz biriktiği zaman veya sadece bir süpürme ile haftalık temizliğiniz gerçekleşmiş olur. Lavaboya girdiğiniz zaman böyle burnunuz ekşimeden, eğer siz abdest alabiliyorsanız bunun bu derece, bu derecedeki temizliği gayet yeterlidir. Her hafta su dök, işte fırçala gerekmez. Caminin arka bahçesi, özellikle kullanılmayan alanları, buraları iki haftada bir, üç haftada bir, ayda bir temizlik yapmanız yeterli olur. Çünkü özellikle ağaçların bulunduğu e, köy camilerinde muhakkak e, ağaçlardan yapraklar dökülür. Bir ayda bir, üç haftada bir temizlik gayet yeterli olur. Önceki videomuzda cami müştemilatımızı göstermiştik. Orayı toparladık. Şurada görmüş olduğunuz hurdalar e, artık kullanılmayan, eskimiş, hiçbir şekilde kullanılmayacak olan, hurdaya ayrılmış olan cami müştemilatından çıkarttığımız malzemeler. Bunları satıp parasını camiye katacağız. Caminin herhangi bir ihtiyacını gideceğiz. Şunlar bizim, e, hani bizim evden çıkan hurdalıklar. Onları da camiye katacağız Allah'ın izniyle. Şurada görmüş olduğunuz köylümüzün bizlere ikram ettiği üzüm var. Cami müştemilatımızı gösterelim. Önceki halini diğer videolarımızda bakabilirsiniz. Şu an e, ilk videomuzda şöyle demiştik. Genelde cami müştemilatında işte beş dakikada on dakikadan fazla duramazsınız. Şu anda isterseniz yarım saat durun bu şekilde. Şurası resmi evraklar bölümü, muhtarlığa ait, önceki senelerden kalma. Hiçbirini atmadan muhafaza etmeye çalışıyoruz. Yani cami müştemilatında ancak bu kadar muhafaza edilir. Eğer beğenilmiyorsa veya daha güzel muhafaza edileceği iddiası varsa bunu müftülüğün düzenlemesi lazım. Şurada görmüş olduğunuz halılar var. Demirbaş eşyalarına kayıtlı olduğu için. Onları düşürmeye çalışacağız.
Düşürmek için de önce bizim güncel listemizi biz e, kaydettik sisteme. Sistemde kaydet, kaydettiğimiz listenin onaylanması lazım. Onaylandıktan sonra e, biz terkin işlemlerini yapabiliriz. Şu anda cami müştemilatını görüyorsunuz. Yine aynı şekilde camide e, demirbaş listesindeki e, bazı eşyalarımızı belli bir alanda muhafaza etmiştik. Onları da size gösteririz Allah'ın izniyle. Yardım toplanacağı zaman bir akşam öncesinden buraya ilan edebilirsiniz. Toplamış olduğunuz yardımları bu şekilde ilan edersiniz. Cemaat görmüş olur ne kadar toplandığını. Burada sularımız var. Ee, önemli olan ve kırılabilecek, başına bir şey gelebilecek olan demirbaş eşyalarımızı burada muhafaza etmiştik. Genel itibariyle camilerimizi işte perşembeden bir gün öncesinden veya bazen cumaya aksatıyoruz. Cuma günü temizliyoruz. Ee, genel olarak halıların her hafta süpürülmesi gerekiyor. Bu şekilde yani kişi camiye gelmeye niyetlendiği yerden, böyle caminin gözüktüğü yerden sizin e, haftalık temizlik sınırınız başlar. İşte namaz kılacağı yere, alnını koyacağı yere kadar orada caminin e, temizliği sınırı biter. Bu şekilde haftalık temizlik yapabilirsiniz. Elimizden geldiği kadarıyla ara ara böyle bilgilendirme videoları yapacağız. Cami müştemilatını da dediğimiz şekilde arada havalandırabilirsiniz. Güzel olur. Olur ya bazen köylünün bir işe ihtiyacı olur. Camiden tedarik edip onu yerine koyabilir.